Sultanım, nerede kaldınız siz?
Ne oldu, ne bu hal?
Sultanım. Cariyelerden biri vebadan öldü.
Hı?
Aman aman, korkunç, bulaşıcı bir hastalık.
Bulaşıcı mı? Çocuklar, şehzadelerim, onlar iyiler mi?
Ha, korkulacak bir şey yok. Şehzadelerimiz muayene edildi. İlaçlarla yıkanıp paklandı. Ah, şimdi dairenizdeler. Sultanım, evvela sizin muayene edilip ilaçlarla yıkanmanız lazım. Bu sizin ve şehzadelerimizin emniyeti için gerekli.
Allah'ım bizi koru. Süleyman. Süleyman'a haber gönderin hemen.
Paşamız alakadar olacak. Merak buyurmayınız.
Çok şükür herkes iyi. Çocukları almaya geldiklerinde çok korktum. Çok yakıştı sultanım.
Sultanım.
Güla, hazır ol. Yarın sabah Isabella'yı av köşkünden alıp kayığa bindireceksin. Göreyim seni.
Siz hiç merak etmeyin sultanım.
Hünkârım, Hürrem Sultan geldiler.
Gelsin.
Hünkârım.
Evlatlarım nasıl?
İyi, uyuyorlar. Hepsi çok korktu. Hastalıklar, ölümler. Ne zaman bitecek?
Pek yakında içinden çıkacağız inşallah bu felaketlerin. Üstesinden geleceğiz Allah'ın izniyle. Merak etme sen.
Amin.
Bugün beraber zaman geçirdik ya. Çok mutlu oldum. Ama yine erken bitti bu güzel gün.